Değerli gönül dostları, son yıllarda bayramlara hep hüzünle girdik. Bu bayram da hüzünlüyüz. Filistin, işgalci terörist siyonist İsrail tarafından kan gölüne döndü. Dünyanın birçok coğrafyasında Müslümanlar katledilmeye devam ediliyor. Türkiye'de ise iktidarı yönetenlerden farklı bir siyasi düşünceye sahipseniz vay sizin halinize. Filistin için elbette mücadele edeceğiz. Peki yirmi yıldır slogan atmaktan başka ne yaptık? Hangi somut adımlar atabildik? Aynı duyarlılığı Uygur Türkleri ve Suriye Kürtleri için gösterebildik mi? Bayrama işsiz, güçsüz, boynu bükük, aç, hüzünlü milyonlarca insanımız daha girmedi mi? Tüm bunların sorumlusu kim? Kimler bize sessiz kalmayı öğretti? Takım tutar gibi parti tutmaktan vazgeçebildik mi? Hayır, hiçbirini yapamadık. Biz değişmedikçe zalimler değişmeyeceğini bilmemiz gerek. Güçlü bir devlet, güçlü bir iktidar, güçlü bir iktidar, güçlü bir siyasi anlayıştan geçer. Bu anlamda kendisi gibi düşünmeyenlerin terörist, hain ilan edilmediği, adaletin, hukukun ayaklar altına alınmadığı ve mafyaya terk edilmediği, barışı, sevgiyi, kardeşliği, muhabbeti çoğaltmak isteyenlerin güçlü olduğu bir insanlık umudu ile bayramın hayrı ve bereketi şehit ve gazilerimiz başta olmak üzere siz ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Bayramınız kutlu olsun. Rojon şima bimbarek bo.